Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arka plan biraz daha farklı. Çünkü bilmiyorum yani böyle bir ayakta durma gibi bir isteğim geldi. Bugün kitap yorumlamasından ziyade şu son Haziran ayında okuduğum kitapları size göstereceğim. Farklı bir şey olmasını istedim yani ama rayından tam çıkmamasını istedim yani amacımın şeyinden, ama belki diğer böyle gezi vlogları falan yapmak istediğimi söylemiştim, onları da ekleyebilirim. Her neyse kısa bir <laughs> video olması lazım çünkü diğer videolar yani çok uzun dendi. Bence de birazcık uzun, yani 25 dakika uzun oldu. Bu videoda dediğim gibi başlayalım hani her zaman. İlk kitaplarım seri, Ay Günlüğü serisi. Bunları Oku Oku'dan almıştım. O zaman şeye gelmişti, böyle kampanyaya gelmişti ve bayağı hani gerçek fiyatlarından bayağı bir ucuza aldım. Hani gerçek fiyatlarıyla alsaydım bu 4 kitabı bana bayağı bir paraya mal olacaktı ama o zaman 40 liraya falan getirdim dördünde. 10 lira zaten, 10 liraydı zaten. Ama şu an öyle mi fiyatlar bilmiyorum yani. Bir Winter'ınkini biliyorum 22 lira. Bunların tam bilmiyorum çünkü yani bakmadım. Bakmadan aldım. Bunu arkadaşım önerdi bu seriyi bana. İşte söyledi, konusu hakkında bahsetti. Aldım. Açıkçası bayağı güzeldi. Yani pişman olmadan okuduğum bir seri oldu. Hatta keşke bitmeseydi dediğim bir seri oldu. Konusu şöyle, yani kısa bir konu şey yapacağım. Üçüncü Dünya Savaşı oluyor. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra yeni yeni devletler oluşuyor. Ayrıca ayda bir tane ay ülkesi kuruluyor. Onların bizimle olan bir müttefiklik söyleyemedim. İşte barış anlaşması yapmaya çalışıyorlar ama ayrıca işte cyborglar var. Çok karışık bir konusu var. Bunu tam olarak söyleyemeyeceğim. Ama bunun için nasıl diyeyim, ayrıca bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani hepsini tek tek söyleyeceğim. Çünkü hepsini aynı videoda yaparsam bayağı bir uzun olacak. Yani zaten uzun videolar biraz daha uzunlaşacak. Bunlar böyle. Bunlara geçecek olursam bunlardan sonra okuduğum kitap nerede o? Evet, burada. Kafes. Kafesin yorumlamasını zaten yapmıştım. Yorumlama linkini videoyu yani şu üst taraflara ya da açıklama bölümüne yazarım. Konusu da şöyle bir şey, hani nasıl diyeyim?
Gelecek zaman içinde, yani öyle bir tahminde bulundum ben. Yani böyle dünyanın sonlarına yakın artık. Ne oluyor? Rusya'da bir olay patlak veriyor. İşte bir canavar var ve o canavarı gören insanlar ölüyor. İntihar ediyor. Akli dengesini kaybediyor. İşte bu olay dünyaya hızlıca yayılıyor. Amerika'da yaşayan Mallory ve Shannon adlı kardeşler. İşte Shannon ölüyor. Mallory'nin bu olayla ilgili işte hikayesini anlatan bir kitap. Gayet güzel bir kitap. O yorumlamada bir şey belirtmemiştim. Adıyla ilgili, hani adı Kafes, hani hiç böyle zaten düşünmem neden acaba bunların adları böyle diye. Yani bir şey yapmam, bağdaştım ama bunların hani kafesi, hani adı gerçekten çok uyumuş bence. Bayağı bir uyumuş. Sebebi ise hani işte canavardan dolayı herkes evin içinde hapsoluyor. Yani bir tür kafesin içindeler. Böyle bir <laughs> bağdaştırma yaptım. Belki <laughs> hani çok geç yaptım bağdaştırmayı. Diğerlerinde hep birden yapıyordum. Bunda biraz geç oldu. Güzel bir kitap. Bunun yorumlamasını işte dediğim gibi ya şuralara ya da açıklama linkine de bulabilirsiniz. Trendeki kız nereden çıktı? Kafesten sonra okuduğum kitap Üzüm ve Diğer Şeyler oldu. Üzüm ve Diğer Şeylerin yorumlamasını Instagram sayfamda, o da açıklama linklerinde var, sayfanın linki. Bayağıdır ama yorum yapmıyorum orada. Üzüm ve Diğer Şeyleri orada yapmıştım yorumlamasını. Burada da hani konusundan bahsedeceğim. Yorumlamasını ayrıca video olarak belki yapmam. Ama konusu şöyle bir konu. Yazarı kim? Yaşar abi diyelim. Yaşar abimiz düşünüyor. Diyor ki acaba hayvanlara baktığımızda onlar bizim hakkımızda bir şeyler düşünüyor mu? Biz onlara bir şey söylüyoruz. Onlar da bize geri tepki veriyor mu diyor. Bir şey düşünüyor ve bunun üzerine bir kitap yazıyor. Kendi iki tane kedisiyle Üzüm ve Ruyuk. Şu görürseniz alttaki üzüm, üstteki ruyuk. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Kedi severlere çok çok şiddetle tavsiye ederim. Kısa okunuyor. Yani kısa, hemen çok çabuk bitiyor. Belki bu tek kötü yanı budur. Onun da nedeni kısa diyalogların olması. Diyaloglar da zaten kısa. Hani bir sayfa diyalog varken diğer sayfada o önceki sayfadaki diyalogla ilgili bir resim bulunuyor. Gayet güzel. Hani şöyle bir güzelliği var. Hani gerçekmiş gibi olması. Başka kedilerin değil de özellikle yazarın kedilerin olması gayet güzeldi bence. Bunu geçiyorum. Güzel dediğim gibi.
Diğer kitabım bakayım. Buradan. Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocukları. Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocukları'nın şöyle bir şey var. Bayağı bir sevdim. Bayağı bir sevdim demeyeyim gerçi. Bunun yorumlamasını özel olarak yapacağım. Nedenini de hani <laughs> tam söylemeyeyim. O videoda zaten bulursunuz nedenini. Şöyle bir şey var. Bir dede işte torununa kendi geçmişi hakkında bir şeyler anlatıyor. Geçmişinde de şöyle bir şey var. Dedesi bir adada büyümüş. Adada da yetimhane var. Yetimhanede ki çocuklar şey değil, nasıl diyeyim, normal değil. Yani hepsinin özel bir yeteneği var. Yani işte kimisi görünmez, kimisi cansız varlıkları canlı yapabiliyor. Böyle böyle yetenekleri olan çocuklar. Dedesi anlatıyor bunu ona, torununa. Torun ilk başta inanıyor, sonra dedesi gibi olmak istiyor. İşte seferlere falan çıkmak istiyor. Savaşlara katılmak istiyor. Ama işte ergenliğe yaklaştıkça inanmamaya başlıyor. Bunda da şöyle bir şeyler var. Hani anlatıyor. Anlattığı kişi mesela burada bir tane var. Arkasından, başının arkasından ağzı olan bir kız. Onun fotoğrafı var. Bu şeyi bayağı sevdim. Hani üzüm ve diğer şeyler gibi hani fotoğraf bulundurması gayet güzel bence. İşte fotoğrafların montaj olduğunu söylüyor. Öyle bir inanmıyor. Sonra dede söylüyor. Öldüğünde bir şeyler söylüyor ve onun üzerine adaya gidiyor. Yetimhaneyi bulmaya çalışıyor. Onun hikayesi. Bunu özel bir video olarak ele alacağım. Bunu geçtikten sonra bir tane çizgi roman aldım. Buna da çok heveslendirdiler beni. Böyle etrafımdaki herkes çizgi roman, çizgi roman deyince merak ettim. Aldım. Deadpool'un ya da Deadpool'un nasıl telaffuz ediyorsanız artık onun çizgi romanını aldım. Açıkçası pişman <laughs> değilim. Çünkü güldürdü. Hani bazı şeyler var biliyorum ama güldürdüğü yerler biraz fazlaydı. Zaten hani filmini izlemedim gerçi ama onda da çok gülmüşler herhalde. Bayağı bir güzeldi. Çizgi roman hani arkadaşım dedi ki hani bir kere okuyunca soğuyacaksınız. <laughs> Hani bir kerelik hevestir ama bilmiyorum, ikinci bir çizgi romanı almak istiyorum. Bunu da geçtikten sonra biraz hızlı hızlı geçiyorum. Trendeki Kızı okudum. Trendeki Kızı da YouTube üzerinde yorumlamıştım. Onun da linkini ya üst kısımlarda ya da aşağıdaki kısımlarda bulabilirsiniz. Trendeki Kız şöyle bir şey var. Trende bir kız var. <laughs> Adından anlaşılacağı üzere. Bu kız her gün Londra'ya gidip geliyor trenle ve trenin durduğu bir nokta var. Kırmızı ışıkta duruyor. Ve kızın bakış açısında bir ev var. O evde de yaşayan bir iki çift var. Ay, iki çift demişim, bir çift var. İşte kadın da hani trendeki oturan kız da hep onları böyle mükemmel bir çift olarak hayal ediyor. Ki ta ki bir gün o çiftten kız olan adı Megan olması lazımdı.
Tam hatırlamıyorum. Megan, evet Megan'dı galiba ya. Onun kaybolmasıyla başlayan bir hikaye. İşte bu trendeki kız da o kızın kaybolduğu gece kızın kaybolduğu yerde bulunduğundan dolayı şüpheleniyorlar. Sonra kız kendince karar veriyor, ben bu hikayeye dahil olacağım diyor. Bunun yorumlamasında ya şu üst kısımlarda ya da aşağıdaki açıklama şeylerine bulabilirsiniz linkine. Bununla geçtikten sonra gözlük. Gözlüğü trendeki kızı aldığım gün almıştım. Onun da trendeki kızı da Üsküdar Kitap Fuarı'nda almıştım. Onun yani trendeki kızın alma hikayem zaten trendeki kızın <laughs> çok uzun oldu. Yaptığım yorumlamada bahsetmiştim nasıl aldığımı. Bunun da şöyle bir hikayesi oldu. Trendeki kız aldıktan sonra işte standlarda dolaşırken Ephesus standına gittim. Ephesus standını aslında daima aşk kazanırı alacaktım. Bayağıdır bekliyordum. Sonra <laughs> nedense baktım ki Koray abi arkamda imza veriyor ve imza sırası bayağı az. Dedim ki yani alayım. Bir şeyim olmaz, zararım olmaz. Alayım. Nasıl ikisine de aynı fiyatı ödeyeceğim. En azından bir tane imzalı kitabım olmuş olur evde diye düşündüm. O yüzden gözlüğü aldım. Bunun da konusu şöyle. Ege diye bahsettiğimiz çocuğumuz okulunda nasıl diyeyim? Özel bir okulda okuyor ama okulunda da şey var. Gruplandırmalar işte popülerdir. İşte ine ine en sonunda Ege'nin tek kişilik bir grubu var. Ege tabiri caizse ezik diye sesleniyorlar. Ege'nin kendine ait bir bloğu söyleyemedim bak. Bloğu var. O blogda bir tane kızla konuşuyor sürekli. Ama kız daha önce görmemiş, duymamış yani konuşmamış yani şey üzerinden normal yüz yüze konuşmamış kız. Sonra bunlar son sınıfa geçerken okul işte bunları son sene YGS'ye işte sınavlara hazırlamak amacıyla kampa götürüyor yaz tatilinde. Bunlar tam kamp arabasından inecekken Ege'nin blogunda konuştuğu kız buna mesaj atıyor işte. Kampta görüşmek üzere mi diye öyle bir mesaj atıyor. Ege işte kızı bulmaya çalışıyor hep kampta. O arada okulun en popüler kızı Tuğçe ile çıkıyor. Tuğçe zaten aşıktı. Sonra Tuğçe ile çıkıyorlar bunlar. Tuğçe'nin arkadaşları var Begüm. İşte bunlar böyle <laughs> şey yaparken en sonunda kitabın böyle sonlarına yaklaşırken Ege Hayley 17 yani blogtan konuştuğu kızı buluyor. Ve onunla sevgili oluyorlar diyeceğim. <laughs> Kötü bir spoiler oldu. Tam şey kızın kim olduğunu ya da kitabın sonunu söylemeyeceğim. Bunun da yorumlamasını yaparım belki de. Belki de Instagram'da yaparım sadece. Onun nedenini de birazdan açıklayacağım. Son kitabım olan da Ateş ve Su. Ateş ve Su'yu normalde okumayacaktım. Neden okumayacaktım?
Bilmiyorum yani öyle bir koydum aldım sonra hiç okuyasım gelmedi. Ama bu Haziran ayında baktım ki çok fazla üst üste fantastik işte unuttum. <laughs> Etiyopya işte fantastik şey falan okudum. Polisiye sonra dedim ki hani bir de böyle bir şey yapayım araya bir şey sokayım artık. Yani genç yetişkin falan okuyayım. Elimde de sadece okunmamış olarak bu vardı. <laughs> Dedim ki hiç uğraşamam şimdi para vermeye, bunu alayım. O yüzden bunu aldım. Yalnız bir tane daha unuttuğum kitabım var. Şöyle tamam. Küçük Mucizeler Dükkanı, bunu trendeki kızdan sonra okumuştum. Bunu 2 sene önce aldım. Okudum. Bayağı bir böyle bir 10 sayfa falan okudum, bıraktım. Sonra geçen sene böyle bir 100 sayfa okudum. Bir daha bıraktım. Bu Haziran ayında bir daha başladım, bitirdim. Çok güzel bir kitap. Bir kadının tuhafiye dükkanı açmasıyla başlıyor. İşte kadın tuhafiye dükkanını açıyor. Sonra örgü kulübü oluşturuyor. 6 tane daha kadın geliyor. O 6 tane kadının ve bu 7. yani tuhafiyeyi açan kadının hikayelerini anlatan bir kitap. Yalnız şöyle bir şey oluyor. Hani hepsi hangi sıkıntıyla geldiyse sonunda artık o sıkıntıdan kurtuluyor. Mesela birisi geliniyle sorunu var ama sonunda hani geliniyle sorunu bitiyor çünkü gelini hamile kalıyor ve kız oluyor, doğurduktan sonra da kaynanasının ismini veriyor. O öyle yumuşuyor. Bir tanesinin mesela çocuğu olmuyor kızlardan birinin. Ama sonunda da hani çok deniyorlar, düşük yapıyorlar. En sonunda da gene o gruptan birinin arkadaşı doğum yapıyor ama çocuğu istemiyor. Bunlara veriyorlar. Bu doğum yapamayan kıza veriyorlar. Sonra tuhafiyeyi açan kadının mesela şey nasıl diyeyim, hep kanser oluyor ve hayatında hiç böyle düzenli bir erkek arkadaşı yok. Hani bir erkekle tanışıyor. Onunla güzel bir yolculuğa çıkıyorlar. Bunun diğer kitapları da var. Onları da istiyorum almak. Yani dediğim gibi bu kitabı bence okuyun. Bugünlük bu kadardı. Farklı farklı vloglar çok çektim açıkçası. Bayağı bir hani video klasöründe bayağı bir video var. Kırpılmış, şey yapılmış falan. Yani sadece böyle yayınlanması kalmış hikayeler var. Hikayeler var, işte vloglar var. Farklı farklı şeyler var. Ama yayınlar mıyım hiç bilmiyorum. Çünkü bazılarını hiç beğenmedim. Bazılarını az beğendim. Yani bazılarını bir daha çekmek istiyorum. Arkadaşlarımla beraber. Beni izleyen arkadaşlar <laughs> varsa onlara öpücüklerimi, saygılarımı iletiyorum. Şu an okuduğum kitapta da Labirent Ölümcül Kaçışı okuyorum. Bayağıdır yani istediğim bir kitaptı. Alayım dedim. Okudum. Aldım. İşte okumaya başladım diyeyim. Yani tam başlamadım aslında. Çünkü şu yaz tatili gerçekten beni çok bayağı tembel yaptı. Zaten tembeldim. İyice tembel oldum.
O yüzden bu videoyu da aslında üçüncü çekim. Birinci çekimi yanlış yerden kırpmışım. O yüzden videonun tamamı gitti. İkinci çekimde ışık azdı. Belki şu anda azdır. İşte bunda da <laughs> bir şeyler yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Ama ondan önce söylemek istediğim, belki biliyorsunuzdur, Trendeki Kız ve Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocukları'nın filmi çıkıyor ki bayağıdır biliyoruz. Bayağı biliyorsunuzdur bence. İkisinin de fragmanını izledim. Yani fragman izledim. Beğendim açıkçası. Yani Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocukları'nda böyle bir şey oldu. Kötü bir, olumsuz bir duygu içimde doğdu diyebilirim. Yani nasıl tarif edeyim? Tam bilmiyorum. Beğenmemezlik. Yani bir şey oldu yani. Tam beklediğim gibi çıkmadı açıkçası. Ama Trendeki Kız da hani beklediğim gibiydi. Sadece karakter olarak Tom'un dış görünüşü tam şey değildi. Onun da fragmanların linkini de aşağıdaki kısma atarım. Benden bu kadar bugünlük. Umarım beğenmişsinizdir. Bir daha bak, unuttum. Bir daha bir şey söyleyeceğim. Bu üçüncü videom ve buradan Hilal arkadaşıma çok selam söylüyorum. Umarım izliyorsundur Hilal bunu. Belki sıkılmışsındır şu ana kadar. Ama canım benim, benden kaçamayacaksın. Büyük ihtimal arkadaşlar 5. ya da 10. videomda bir arkadaşımla beraber bir kitabı ya da filmi yorumlayacağız. Çünkü kendisi çok kitap okuyan biri değildir. Ve her neyse, o video gelince görürsünüz. O zaman bu kadar son. Bugünlük benden bu kadar diyelim ve <laughs> noktayı koyalım. İsterseniz lütfen abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Dediğim gibi eksik yanlarım varsa ki illa vardır. Çünkü ben annemin karnından YouTuber olarak doğmadım. Lütfen aşağıdaki yorumlarda belirtin. Bazı eksikliklerimi biliyorum. Mesela hep videoda I, E falan yapmam. Onda da şöyle bir şey var. Hani tam aklımda olan konuşmayı yapamıyorum. Yani aslında çok planlıyorum konuşmayı buraya çıkana kadar ama olmuyor. Buraya gelince bir susuyorum. Dediğim gibi hani o eksiklik dışında <laughs> yapacağınız tüm yorumları bekliyorum. Yani eksik yanlarımı belirteyim ki ben de sizin gibi, sizin istediğiniz gibi bir YouTuber olayım. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere diğer videoda.